Arkadaşlar merhaba. İki yönlü koşullu önermede kalmıştık. Devam edelim. P ile Q önermelerinin ancak ve ancak bağlacıyla bağlanmasıyla elde edilen bileşik önermeye iki yönlü koşullu önerme denir. Gösterimi şudur. P ancak ve ancak Q iki yönlü koşullu önermesi. Neden iki yönlü koşullu önermedir? Bir önceki videomuzda koşullu önermeden bahsetmiştik. Neydi? P ise Q, yani Q'nun gerçekleşme koşulu P'ye bağlıydı. Sağ tarafa doğru, bu yöne doğru bir koşullu önerme vardı. Burada da aynı şekilde hem sağ tarafa hem de sol tarafa iki koşullu önerme olduğu için iki yönlü koşullu önermedir. Hemen bir örnek verelim. A ve B tek sayı ise A çarpı B tek sayıdır. Bu ifade sağ tarafa doğru, yani bu yöne doğru kesin doğrudur. A ve B tek sayı olduğu sürece A çarpı B tek sayıdır. Ama bu ifade aynı zamanda A çarpı B tek sayı ise A ve B tek sayıdır için de doğrudur. Yani sol tarafa doğru da kesin doğrudur. Hem sağ yöne doğru hem de sol yöne doğru kesin doğru olduğu için bu iki bağlacın birleşimi ancak ve ancak kullanmak çok daha uygun olur. Çünkü hem sağ yöne hem de sol yöne doğru bir ifadedir. Buradan şöyle bir sonuç çıkar. P ancak ve ancak Q aslında P ise Q ile Q ise P'nin V bağlacıyla bağlanmasıdır. Yani P ise Q ve Q ise P, P ancak ve ancak Q'ya denktir. Hem isminin nereden geldiğini görmüş olduk arkadaşlar, hem de bir özellik elde etmiş olduk. Sorularda işimize yarayabilir. Şimdi devam edelim. Şimdi ancak ve ancak mantığını anlayalım. Birkaç özellik elde edelim ve doğruluk tablosunu dolduralım. Ali gider ancak ve ancak Veli gider. Biz bu cümlede hangi kesinlikleri biliyoruz? Ali gidince Veli'nin gideceği kesindir, yani sağ tarafa doğru. Aynı zamanda Veli gidince Ali'nin gideceği de kesindir, yani sol tarafa doğru. Sanki sadece iki kesinlik var gibi duruyor cümlede ama aslında biz iki kesinlik daha bulduk. Nedir bunlar? Ali gitmeyince Veli gidemez, Veli gitmeyince Ali gidemez. Şöyle düşünün. Ali gitmiş olsun, Veli gitmemiş olsun. Cümleye ters. Aynı şekilde Veli gitmemiş olsun, Ali gitmiş olsun. Bu sefer sola doğru ters. İkisinden biri gitmeyince diğerinin gidemeyeceğini de bulduk. Onu da yazalım. Ali gitmez. Ancak ve ancak Veli gitmez. Yani hem Ali gitmeyince Veli'nin gitmeyeceğini bulduk. Hem Veli gitmeyince Ali'nin gitmeyeceğini bulduk. Yani burada da hem sağa doğru bir kesinlik oldu, hem sola doğru bir kesinlik oldu. Aslında biz bu cümleden tam dört tane kesinlik bulduk. Şimdi buna göre düşünelim. Ali'ye bir P önermesi, Veli'ye bir Q önermesi düşünün.
Gitmeyi doğru, gitmemeyi yanlış düşünelim. Önce doğruluk tablomuzu oluşturalım. Sonra bir özellik yazalım. P önermesi yani Ali gibi, Q önermesi yani Veli gibi düşünün. Bunları ancak ve ancakla bağlayalım. Ne söylemiştik? Ali gidince Veli gitmek zorunda. Bu kesin doğru olur. İkisinden biri gidince diğeri gitmek zorunda olduğu için biri giderse diğeri gitmezse yanlış olur. Aynı şekilde biri gitmezse diğeri giderse yanlış olur. Ama biz bir özellik daha bulduk. Neydi? İkisi gitmezse yine doğru olur. Neden? Karşılıklı sağladığı için ikisi gitmeyince de doğru olur. Bu doğruluk tablomuzdu. Şimdi doğruluk tablosunu anladıysak bir özellik yazalım. Buradan şu sonuç çıkar. P ancak ve ancak Q aslında şunların tamamına denktir. Ne demiştik? Yerleri değişebilir. Q ancak ve ancak P. Zaten bu ancak ve ancak'ın ilk özelliğidir. Yerleri değiştiği için ancak ve ancaktır. Biz ne dedik? Ali gitmeyince Veli de gidemez dedik. Yani değilleri de olabilir. Şöyle P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değiline de denktir. Bunların yeri de değişebilir demiştik. Yani bu da nedir? Q'nun değili ancak ve ancak P'nin değili. Aslında biz burada bu özelliği de görmüş olduk. P ancak ve ancak Q aslında yerleri değişebilir, değilleri alınabilir, değillerinin de yeri değişebilir. Bu özelliğin daha iyi aklınızda kalması için şöyle bir cümle kullanayım. Bize verilen bir koşullu önerme, yani P ise Q, bu önerme karşıtına yani Q ise P, tersine yani P'nin değili ise Q'nun değili ve karşıt tersine yani Q'nun değili ise P'nin değiline denkse biz aslında burada ise yerine ancak ve ancak kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Yani bir koşullu önerme karşıtına, tersine ve karşıt tersine denkse aslında o koşullu önerme değilmiş, iki yönlü koşullu önermeymiş. Yani şöyle gösterebiliriz. Üsttekiyle aynı oldu. Özellik daha iyi aklınızda kalsın diye söyledim. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Şimdi devam edelim. P ancak ve ancak Q bir ise ise bağlacında gerektirme demiştik. Ancak ve ancak da çift gerektirme yani iki yönlü gerektirmedir. Yazalım. Çift yani iki yönlü gerektirme denir. P ancak ve ancak Q'nun değili aynı ya da bağlacındaki gibi bir tanesinin değilini alıp diğerine dokunmuyoruz. Yani şöyle P'nin değili ancak ve ancak Q'da yazabiliriz. Aynı zamanda Q'nun değili ancak ve ancak P de yazabiliriz. Ama buna ek olarak bir de şu var. P ya da Q'ya eşit. Yani P ancak ve ancak Q'nun değili sorulduğunda bu üç ifadeden birini yazabilirsiniz. Bazı sorularda işinize yarayabilir. Şimdi devam edelim. Bunları tabii ki de ezberlemiyorsunuz. Mantığını anlıyoruz. P ancak ve ancak P ne demiştik? İkisi birbirine bağlı olduğu için aynı şeyi yaparlarsa doğru olur. Ya da şöyle düşünün. bire bir olsa doğrudur. sıfıra sıfır olsa yine doğrudur. Aynı şekilde P ancak ve ancak P'nin değili. İkisi birbirinden farklı şey yaptığı için, yani Ali gitmiş, Veli gitmemiş ya da Ali gitmemiş, Veli gitmiş yanlış olmak zorunda. Ya da şöyle düşünün. bire sıfır olsa yanlış olur. sıfıra bir olsa yine yanlış olur. P ancak ve ancak bir. bire bir olsa doğrudur. sıfıra bir olsa yanlıştır. Yani P neyse cevap olur. Cevap P olur. Aynı şekilde P ancak ve ancak sıfırda bire sıfır olsa yanlıştır. sıfıra sıfır olsa doğrudur. Yani P neyse cevap değilidir. Az önce elde ettiğimiz iki özelliği de yazalım. P ancak ve ancak Q aslında neye denkti? P ise Q ve Q ise P'nin birleşimine. Bu bir özellik. Bir de şunu yazalım. P ancak ve ancak Q neye denk? Q ancak ve ancak P ya da P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değili ya da yerleri değişir. Q'nun değili ancak ve ancak P'nin değili. Bir de bu özelliğimiz var. Bu iki özelliği de yazdık. Ancak ve ancak bağlacının tüm özelliklerini elde etmiş olduk. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.